Sevgili anne adaylarım, bugün sizlere gebelikte şeker hastalığı ve şeker yükleme testi hakkında bilgi vermek istiyorum. Gebelikte şeker hastalığı daha öncesinde şeker hastalığının olmamasına rağmen gebelikte şeker değerlerinin yüksek seyretmesi durumudur. Normalde kan değerimizdeki şekerimizi dizginleyen insülin hormonuna karşı bir direnç oluştuğu zaman kan değerimizdeki şeker miktarı yükselir ve artan şeker değerleri anne karnındaki bebeğimizin fazladan kilo almasına, sıvı miktarının artmasına, dolayısıyla artan sezaryen oranlarına, daha sonrasında bebeğimize sarılık gelişmesine, bebeğimizin şekerinin düşmesi gibi durumlara sebebiyet vermektedir. Özellikle daha öncesinde kilolu bebek doğum öyküsü olması, annemizde polikistik over sendromu olması, ailede şeker hastalığı öyküsünün olması, ikiz gebelik, obezite gibi durumlar daha fazla risk taşımaktadır. Gebeliğin 24 ve 28. haftalar arasında şeker yükleme testi yapılır. Bu testin yapılan çalışmalarda anne ve bebek sağlığı açısından hiçbir zararı olmadığı gösterilmiştir. Eğer şeker yükleme testinin sonuçlarına göre gebelik şekeri tanısı aldıysak anne adayına şeker takibi yapılması önerilir. Şeker takiplerimiz yüksek seyrediyorsa ilk tedavi basamağı olarak diyet başlanır. Diyete rağmen şekerlerimiz hala regüle değilse bu zaman insülin tedavisine başlanır. Bu sebeple tüm anne adaylarımıza gebeliğin 24 ve 28. haftaları arasında şeker yükleme testi yapılması, eğer gebelik şekeri tanısı aldıysak en kısa zamanda doğru tedavinin başlanması önerilir.